Evet, şu anda Milas Yatağan Karayolu Boğa Yokuşu mevkiindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz sahada maden çalışması yürütülüyor değerli izleyenler. Ve maden çalışmasının bulunduğu alanda kızılçam ormanları mevcut. Bildiğiniz üzere buradan bilenler bilir. Kızılçam arılar için, ballar için önemli arz ediyor. Ve bu alanda şu anda gördüğünüz gibi kameraman arkadaşım sizlere göstersin. Maden çalışmaları son hızıyla devam ediyor. Drone görüntüsünden de anlayacağınız gibi alanda büyük bir facia söz konusu. Kızıl ağaçlar, kızılçam ormanları yok ediliyor değerli izleyenler.
Yatağan Milas Karayolu üzerindeki Boğa Yokuşu mevkisinde faaliyet gösteren bir maden şirketine ait ocakta yürütülen çalışmalara dair endişe verici görüntüler ortaya çıktı. Ekip arkadaşlarımızın drone ile çektiği görüntüler bölgedeki doğa katliamının boyutlarını gözler önüne serdi. Maden ocağı bölgenin doğal yapısını ve ekosistemini tehdit ederken özellikle kızılçam ağaçlarının kesilmesi hem arıcılık hem de biyoçeşitlilik açısından ciddi bir risk oluşturuyor. Kızılçam ağaçları bölgenin iklimine ve ekosistemine uyum sağlarken arıların polinasyon faaliyetleri için de hayati öneme sahip. Arıların yok olması sadece yerel flora için değil, aynı zamanda gıda üretimi için de büyük bir tehdit anlamına geliyor. Bu durum karşısında yetkilileri doğaya karşı sorumluluk almaya ve bölgedeki bu felaketi durdurmaya çağırıyoruz.